Merhaba arkadaşlar. Tarot Denge sayfama hoş geldiniz. Bakalım bugün bizim duymamız gereken ne varmış? Almamız gereken mesajlar neymiş? Hemen dişil enerji kartlarıma soracağım. Bu arada beğeni ve yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Hemen bakalım bakalım. Güzel enerjilerimizi gönderelim. Almamız gereken mesajları en doğru, en net şekilde sistem tarafından bize verilsin. Burada fal bakmıyoruz tabii ki de, bir bilinçaltı okuması yapıyoruz arkadaşlar. Farkındalık kazanma, durumu analiz etme, neye ihtiyacımız olduğunu anlama ve burada duyacağınız herhangi bir cümle, bir kelime size ışık olması dileğiyle. Orta yol 23 numara. Aşırı uçlarda hareket etmekten kaçınarak dengeye bir kapı açarsın. Dengeli olmak. Burada çok güzel bir kadın figürü var. Bir yuvarlağın dengenin içinde yin yang. Bir tarafta kadın, bir tarafta melek. Wow, çok güzel. Evet, ne diyor enerji kartımız bize? Aşırı uçlarda hareket etmekten kaçınarak dengeye bir kapı açarsın. Demek ki bazı iş olsun, yani bazı konularda iş, aile, arkadaşlık, aşk, kendimizle ilgili herhangi bir durumda bir kanıya varıyorsak, bir durum içerisindeysek uçlarda hareket etmemeliyiz. Mesela örnek veriyorum. Ben çok başarısızım. Yani bu çok uçlarda bir tanım. Yani illaki başarılı olduğun veya o konuda başarısızım dediğin konuda illaki kat ettiğin şeyler, yollar vardır. O yüzden kendine çok yüklenmemek gerekiyor. Birçok konuda aşırı uçlarda hareket etmekten kaçınarak dengeli olman, dengeye bir kapı açman, orta yolu bulman. Orta yol aynı zamanda nedir? Küslüklerin <laughs> konuşamadım ama son bulması. Yani hadi, hadi, hadi gelin bir orta yol bulalım. Yani bir arada beraber barışalım enerjisi de verir aslında. Peki tarot bize ne söylemek ister? Önce şöyle yapmak istiyorum. Şu kartlarımı almak istiyorum. Zen kartları bize ne söylemek istermiş bakalım. Zihin, politika, kendisi attı arkadaşlar ve iyileştirme. Şu kartı şöyle yana alalım. Şöyle görüyorsunuz değil mi?
Evet, zihnimiz karma karışık. Çok belli değil mi? Şuna bakın. Karma karışık. Düşünceler. Bir maske takıyoruz veya etrafımızda maske takan birileri var ama buna rağmen iyileşmeye bir adım atıyoruz. İyileşmemiz gerekiyor demek ki. Demek ki dengeye gelmek bizi iyileştirecek. Demek ki bazı zihinsel düşüncelerimiz, yani zihinsel düşünce derken zihnimizde olan düşünceler, kafamızı karıştıran, kurcalayan, bizi baskı altına alan düşünceleri biraz dinginleştirmek, sakinleştirmek gerekiyor. Belki de bazı ortamlarda kendimiz gibi olamıyoruz. Maske takmak zorunda kalıyoruz veya bize maske takanlar etrafımızı sarmış. Bunlardan uzaklaşmak, bunlarla orta yolu bulmak. Yani nasıl biliyor musun? Hani düşmanla düşman olmamak. Böyle bir durum. Bana böyle bir enerji verdi kartlar. Ve iyileşmek, iyileşmek dengeyle. Burada kalp çakrasından bahsediyor sanırım. Ellerin şifalı. Ellerini kullan. Ellerin şifalı diyor. Evet, bakalım tarot bize ne diyor? Demek ki orta yolu, zihnimizde bir orta yol, kalbimizde bir orta yol ve ikilikler, yani ikiyüzlülükler, maskeler, bunlarla ilgili bir orta yol. Bu şöyle de oluyor arkadaşlar. Sanki zihin ve kalp arasında girip geldiğimiz için kendi kendimizi de kandırıyor olabiliriz. Kendimizi kandırdığımız için dolayısıyla etrafı da kandırıyoruz. Kandırmak, kanmak önce kendinle başlar. Peki. Hemen alalım çok uzatmadan. Zihin, zihin, zihin. Ne var mı zihnimizde ya? Ne var mı zihnimizde? Kutlama, başarı, bir haber. Evet arkadaşlar, burada videonun başlarında da söylemiştim. Hani başarısız hissediyorsak vesaire. Aslında burada şöyle bir anlam geldi. Bir şeyi başarmak. Bu yeni başladığımız bir iş veya yeni başlayacağımız bir iş. Daha o işte, o durumda biz biraz daha böyle toyuz, öğrenciyiz. Daha yeni ele aldığımız bir iş ve biz bunu başarmak istiyoruz. Belki çevremizde güçlü, başarılı görünmek istiyoruz. Ama diyor ki kartlar, ya biraz daha sakin ol. Yani sen daha toysun, prens enerjisindesin. Öğreneceksin bak. Bu aslanı evcilleştirmeyi, gücünü eline almayı, bu sonsuzluğu, sonsuz başarıyı elde etmeyi öğreneceksin ama biraz daha sabret. Çünkü bu senin zihnini sürekli karıştırıyor. Aslında burada çok güzel kartlar, 3 de olumlu kartlardır. Ama zihin için çektiğimiz için, yani karma karışık bizi baskılayan bir zihin var orada.
O yüzden biraz daha böyle öğüt, naçizane öğüt verici şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bir kutlamaya ihtiyacım var, bir başarı elde etmeye ihtiyacım var. Belki barışmaya ihtiyacım var. Kılıç prensi olarak gördüğün, işte hava elementinde birisi olabilir bu. Bir abin, bir kardeşin, bir akraban veya bir sevdiğin insan da olabilir. Onun yanında güçlü durmaya ve onunla barışmaya ihtiyacın var ve bu sürekli senin zihnini karıştırıyor. Yani burada kolektif bir açılım yaptığımız için birçok senaryoyu söylemek durumundayım. O yüzden birkaç farklı anlamını anlatmaya çalışıyorum. Hangisi size uyuyorsa alın arkadaşlar. Amacım dediğim gibi bir cümlenin, bir kelimenin size bir ışık olması. Kafanıza şöyle bir ışık yani doğması, anladınız mı? Belki hayatınıza veya işte zihninize bir yön vermek, olumlu bir yön vermek amacım. Evet. Pekala. Bir başarıya ihtiyacımız var. Demek ki kendimizi başarısız hissediyoruz. Bir barışmaya ihtiyacımız var. Pekala, pekala. Politika. Politikaya bakalım. Evet, politika dedik. Ya kılıç beşlisi geldi. Tabii ki de politika dediğimizde kılıç beşlisi. İki yüzlükler. Evet arkadaşlar, burada aile içerisinde bir takım problemler söz konusu belli ki. <clears throat> Alıp verme dengesi bozulmuş olabilir. Öfkemize yenik düşmüş olabiliriz. Bu iki yüzlükler neticesinde öfkelenmiş olabiliriz. Kazandım derken kaybetmiş olabiliriz veya aile olarak gördüğümüz insanlar, bu bizzat ailemiz de olabilir. Biz kazandık derken kaybetmiş olabiliriz. Onlar kazandım derken zaten kaybetmiş oluyorlar. Yani şu kılıç beşlisini biraz irdelemek istedim. Kılıç beşlisi toksik bir enerjidir, tamam mı? Burada kazanan bir adam var ama hani kazanmasa daha iyiydi. Çünkü aslında kaybetti savaşı. Biraz kibir, biraz ego ama o asıl olay bu değildi burada. Asıl olay bu kılıçları, bu üç kılıcı toplamak değildi. Burada bir merasim vardı, yani bir oyun vardı ama bu oyunu savaşa çevirdi bu arkadaş. Ve öfke tabii ki de hızlı ilerlemek, bazı şeylerin hemen olmasını istemek, dikkat etmemek yolda giderken bu kazanma hırsıyla bazı işte ailemizdeki veya aile olarak gördüğümüz insanların canını sıkmış olabiliriz veya onlar bizim canımızı sıkmış olabilir. Ve aslında şöyle bir durum var.
Maskeleri görememişiz arkadaşlar. Burada hızlı giden at, yani dikkatsizdir. Kılıç beşlisi, burada da bir alıp verme dengesi bozulmuştur. Savaş, barış ortamı, yani savaş, yani barış ortamı varken savaş ortamına çevrilmiştir. Burada güvendiğimiz insanlarla yarışmaya çalışmışız ve maskelerini görememişiz. Belki onlar bizimle yarışmaya çalıştı. Peki iyileşmeye bakalım. İyileşme. Yani burada orta yolu bulmamız gereken aile olarak gördüğümüz ailemizden kim varsa onlar büyük ihtimalle. Yıldız tabii ki de, yani iyileşme kartı yıldız gelmez, hangi kart gelebilirdi? Yeniden doğma, anka kuşu, yıldız gibi parlama, iyileşme. Evet arkadaşlar, bakın yine denge kartı geldi. Nasıl iyileşeceğiz? Orta yol, yani denge, yin yang dengesi. Tekrar göstereyim. Aşırı uçlarda hareket etmekten kaçınarak dengeye bir kapı açarsın. Çok yorulmuşuz. Artık savunmaya geçmişiz. Hayatımıza yeni bir dönem başlamış belli ki. Çünkü yıldızdan önce kule vardı arkadaşlar. Kule neydi? Ani bir şokla güvendiğin dağlara kar yağması. <laughs> Aynen kar yağması. O kulelerin, o duvarların belki bu güvensizlikle oluşturduğun zihin karmaşanla, bu maskelerle oluşturduğun o sınır değil de kuleler, duvarlar birdenbire yıkıldı. Ama ne oldu? Sen yıldız gibi doğdun. O kulenin altında kalmadın. Evet, yoruldun çok fazla. Yaralı bir asker gibi savunmadasın. Çünkü bir kulenin yıkılışı zordur. Yani burada kule yok. Niye kuleyi anlatıyorsun Ayşegül dersen yıldız var. Yıldızın önceki kart kule. Niye yıldız oldun sen? Onları, o zorlukları yaşadın. Savaştan çıktın. Aslında şuradaki savaştan çıkmışsın. Ve yavaş yavaş dengeyi bularak iyileşeceksin. Çok güzel geldi kartlar. Peki. Peki. Dengeyi nasıl bulacakmışız? Soralım bakalım. Dengeyi nasıl bulacakmışız? Burada aslında bize problemler verdi. Yani işte zihnindeki bu başarı, barışma, sürekli kurcalayan şey, etrafına güvendiğin insanların maske takması, iyileşmeye giden yol. Aslında sorun analizi yaptık burada. Peki nasıl yapabiliriz? Bu dengeye nasıl gelebiliriz? Tarot bize ne söylemek ister? Aşıklar. Ah be. Bir açılımda da aşk çıkmasa şaşardık değil mi?
Güvendiğim dağlara kar yağdı. Yani <laughs> bunu gülerek anlatıyorum çünkü üzücü ya. Tılsım kralı gibi gördüğüm bir insan harabeye çevirmiş seni. O kulenin altında o kalmış. Sen yıldız gibi parlamışsın. Hiç merak etme. O kulenin altında, o kuleden, o camdan aşağı düşen kılıçların altında ezilip kalmış kan revan içinde. Belki de o atmak istedi seni kuleden. Kendi düştü. Sen bir yıldız gibi doğdun. Yeniden doğdun. Peki demek ki neymiş arkadaşlar? Dengeye nasıl gelecekmişiz? Eski aşık, tılsım kralı gibi gördüğümüz olan değil bak, gördüğümüz insanla alakalı bir dengesizlik yaşamışız. Peki dengeye nasıl geleceğiz? Netlik, fikir olarak netlik. Ne istediğini bileceksin. Karar vereceksin net. A ise A, B ise B. Ben bunu istiyorum, ben bunu istemiyorum. Net olacaksın. Çünkü sen imparatoriçe gibi bir insansın. Erkek kadın olman hiç fark etmez burada. Doğa anadır imparatoriçe. Bir önceki videomda da çıkmıştı hatırlarsanız. Tabii ki de biz imparatoriçeyiz. Tabii ki de imparatoriçe çıkacak bize. <laughs> Başkası yalan olurdu. Ve alıp verme dengesi. Arkadaşlar burada hiçbir ve şurada da adalet geldi. Kendi kul hakkına girmeyeceksin. Bak elimde böyle oldu, <laughs> tamam mı? <laughs> Şimdi şöyle bir durum var. Burada da terazi, burada da terazi. Buradaki terazinin kılıcı kılıç. Burada ise bağışlama, verme. İmparatoriçe zaten verendir. Pasif enerjidir. Dişil enerjidir. Doğa anadır. Oldurandır. Venüs'tür, aşktır. Doğum yapandır, oluşturandır, tamam mı? Sen imparatoriçe gibi bir insansın. Bunun farkına varacaksın. Bunun farkına varman gerekiyor. Kendi varlıkların, kendi güzelliklerin, kendi bahçen, kendi evin, kendi fikirlerin en top noktada. Ve bunu bilerek bu adaletin kılıcını dur kardeşim orada deyip yukarı kaldırmayı bileceksin. O zaman dengeye gelirsin. Kendi sınırlarını koruyarak. Kulelerin, duvarların vardı. Yıldız, o duvarlar, kuleler dağıldı. Yıldız gibi doğdun. Artık kulelerin arkasına saklanmak yok. Artık, ay çok duygulandım. Sınırlarını net belirleyip doğru insanları kabul edip, bak burada bir eli kabul eder, bir elinde de kılıç tutar. Doğru insanları kabul edip yanlış insanları dur diyeceksin. Kendi kul hakkına girmeyeceksin. Sana verilenden daha çoğunu vermeyeceksin.
Ne hak ediyorsan ilahi adalet diyor ki artık bu adaleti başkasından bekleme, kendin yapacaksın. Bak bunlar dişil enerji. Evet, dengeye, orta yol anca böyle gelirsin. Tabii bu kır dök parçala demek değil. Ne istediğini bil, zihinsel, yani zihninde dolaşan bu düşüncelerden bir kurtul. Çünkü sen zaten imparatoriçesin. Sen var olduğun haliyle zaten mükemmelsin ve daha da gelişiyorsun. Merak etme. Adalet, ilahi adalet senden yana. Orta yolu bulduğun sürece, kendi içinde dengeyi yani bulduğun sürece, insanlara sınırını net bir şekilde çizdiğin sürece iyileşeceksin. Çok güzel, çok güzel geldi kartlar. Şöyle de göstereyim. Mükemmel, mük mük mük. Şöyle. Bakalım. <laughs> Direkt iyileşmeyi göstereyim. Kapak fotoğrafı yaparım. Evet. Arkadaşlar çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Son cümleleri biraz fazla abarttım. Yani konuştum, böyle altını çizeyim derken 10 kere aynı cümleleri kurmuş olabilirim. Kendinize çok dikkat edin. Bir de yani son gitmeden bir de Rumi ile kapatalım mı ya? Rumi canım Rumi. Çok seviyorum Rumi'yi. Mesaj versin bize Rumi'miz. Hangi dine inandığınızdan bağımsız arkadaşlar bu. Evet bakalım, güzelce karıştırdık. Şimdi kolektifime, bana en doğru, en gerçek mesajları duymak istiyoruz. Ver bakalım. Bak, kılıçların onlusu. Harabenin altında muazzam bir hazine var. Evet, harabenin altında muazzam bir hazine var. İyileşiyorsun, yıldız gibi doğuyorsun. Evet arkadaşlar, 3 tane kartımız var. Bu 3 tanesinden birisini seçin. Üçünü de seçebilirsiniz, 2 tane de seçebilirsiniz. Fark etmez. Burada videoyu durdurabilirsiniz, odaklanıp seçebilirsiniz. Ben başlıyorum. İlk kartı seçenler. Şunun güzelliğine bakar mısın güneş? 19 numara güneş. Ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur. Ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur. Burada güneşi anımsatacak bir kart gelmiş miydi bize? Yok. O bir önceki açılımdaydı. Kılıçların sultanı. Bir ipteki inciler gibi kralların ellerinde kaldırılacağım. Bir ipteki inciler gibi kralların ellerinde kaldırılacağım.
Arkadaşlar bu ne demek size asla anlamadım. <laughs> Ama kılıç kraliçesi olduğumuzu unutmayalım. Net fikirlerimiz olan krallar bile önümüzde dizilecek. Böyle olacak. Üçüncü kartımıza geçelim. Pir 5 numara. Aziz, tarottaki Aziz'e karşılık gelir. Bir bilge her iki dünya için rahmettir. Evet, umarım mesajları almışsınızdır. Hepimizin iyileşmesi dileğiyle hoşça kalın.